Ya, ya, geceyle gündüz, her sokakta bir hikaye. İstanbul'un kalbinde bir başka yaşam var her köşe. Gözler sokaklarda, herkesin derdi farklı. Kimi hayalini arar, kimi ekmeğini kazanmakta. Bir köşede müzik, bir köşede çığlık. Hayat geçer ama izleri kalır, her şey sırayla. Beton arasında insanlar birbirini tanır. Yalnızken gülüşünü kaybetme, biz buradayız, unutma bunu, dur. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar. Duvarlar yükselmiş ama hayaller düşer hala. İçeride suskunluk, dışarıda sesler birbirini boğar. Sabahın kör karanlığında umutla bekler bir adım. Karanlıkta yol bulmak her an bir yolculuk, her an bir sınav. Burası varoş ama kalp burada atar. Zorluklar hep önümüzde ama biz hep hayatta kalırız sarar. Yol uzun, taşlar dikenli ama biz hep dimdik. Sokaklar bizim, biz de onların sahibiyiz, kimseyi takmayız kesin. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar, köşe seni sorar. Ya, ya. Gece uyandırır, sabahı bekleyen gözler. Hikayenin bir parçasıyız ama kimse bilmez. Sonsuz yolda kaybolan birer gölge oluruz. Ama buradan ayrılmazsan hep bir yolumuz oluruz. Betonun arasında kırık dökük hayaller. Bazen umut bir çakmak, bazen karanlıklar seller. Ama biz hep buradayız, düşsek de kalkarız. Sonsuza dek sürecek bu sokak şarkıları anlatırız. Anlatırız, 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 anlatırız. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar.
Gece uyandırır, sabahı bekleyen gözler. Hikayenin bir parçasıyız ama kimse bilmez. Sonsuz yolda kaybolan birer gölge oluruz, ama buradan ayrılmazsan hep bir yolumuz oluruz. Betonun arasında kırık dökük hayaller, bazen umut bir çakmak, bazen karanlıklar seller. Ama biz hep buradayız, düşsek de kalkarız. Sonsuza dek sürecek bu sokak şarkıları anlatırız. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar. Burası başka, duvarlarda zamanın izi. Her adımda bir hayat, her köşe başka bir gizli. Hayat burada hızlı ama yavaş düşer adımlar. Her sokak seni anlatır, her köşe seni sorar.